Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in müsteşem tatilden yepyeni özel karelerini sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in yepyeni özel fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Yeni bizleri büyüleyen fotoğraflarının sizlere de sunuyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil İbrahim'in yepyeni mühteşem son fotoğraflarıyla yine gözleri kamaştırmaktadır. Bizleri şok eden mühteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Neler oluyor? Yepyeni olayla fotoğrafları katılmadan izlemek için kanalıma kesildi abone olursunuz da sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.